Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidina ve ahir. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab-ı, meded ya Meşayih. Destur Mevlana Şahullah Fazla Hasan Şeyh Muhammed Adil Hakkani ve Tarikatuna suhba vel hayr fil cemiyye. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Kullu Adem hatta. Bunun devamı da var. Yani her Adem oğlu, her insan hata yapabilir. Yapar. Yapabilir de yapar. Tabi hata yapanlar işte bu zamanda yok. Peygamberlerdir. Hatasız, kusursuz olan peygamberlerdir. Onların haricinde herkes hata yapar. Sahabe de hata yapar, Ehl-i Beyt hata yapar, imam da yapar, evliya da yapar, şeyh de yapar. Hata insanoğlunun Allah Azze ve Celle vermiş. Ama hatasını bilip tövbe etsin diye onun da ecrini alır. Yani o şey değil, hata bir insanoğlunun noksanlığını göstersin diye Allah Azze ve Celle şey yapmış. Yani sırf peygamberler en mükemmel oldu, onları takip edecekti. Onlara hürmet etmek için hatasız onlardır. Onlar da şimdi tabi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem son peygamberdir. Ondan sonra peygamber yok şimdi. Saçma sapan insanlar çıkıyorlar. Ben peygamberim diye akıl hastanesine koymak lazım onları. Hata yapmak kötü bir şey değildir. İnsan hatasından öğrenmesi lazım. Hata yapınca bu hatadır, bunu ikinci defa yapmamam lazım diye kabul etmesi lazım. Hatayı kabul etmeyen kusurdur, noksandır. O hatasından faydalanmamış. Hatadan da faydalanır. Hata yaptın, hata ikinci defa yapma. Bu aklında kalır insanın. Yapmasa o hatayı, biri de tembih etmese, o hatanın hayat boyu o hatayı tekrarlayıp tekrarlayıp doğru yaptığını zanneder. Onun peşinden gider. En sonunda da bakar yaptıkları ya günaha girmiş yahut boşuna yapmış bu işleri. Her şey, yani kötü şeyler insanın aklında kalır. Çoğu insan iyiliği hatırlamaz.
Kötülüğü hatırlar. Yani kötü şeyleri hatırlayabilir. Mesela çok insanlar bir yere gitmiş, davet olmuş, yemeği beğenmemiş, şuydu buydu. Onu aklında kalır, bu yemek kötü yedik biz bir yerde. Ondan sonra binlerce defa yemek yemiştir. Hiç aklına gelmez ki bu güzel yemekti, bu şey diye. O aklına gelmez. Gelen kötü bir yemek, tuzlu bilmem, tatsız bilmem o şey, o aklına gelir. Ama iyi hatırlamaz, nadir olarak hatırlar. Onun için hatadan dönen Allah'ın sevdiği insan olur. Hata dediğimiz her türlü hem günah olabilir, hem normal hatalar da var. Onlardan da insan öğrenir, hayatını daha iyi yaşayabilir. Onun için şimdiki insanlar hiç hata kabul etmiyor. Biz mükemmeliz. Hiçbir mükemmel insan yok. Herkes hata yapabilir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek sözüdür. Muhakkak öyledir. Herkes hatası var. Hatasını düzeltmesi lazım. Bildiği vakit düzelir. Bilmezse her gün zaten estağfurullah, tövbe istiğfar edip Allah Azze ve yaptığımız, bildiğimiz, bilmediğimiz hatalar için tövbe ettik, istiğfar ettik de etmesi lazım insanın. Allah hatalarımızı affetsin inşallah. Allah tevfik. El-Fatiha.